Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu patikin modelini göstereceğim. Bunun ya bu dibini yapmışım. Şimdi buraya başlayacağım. Bu taraf altı, bu taraf altı. Şimdi ortadasından ayırtacağım. Bunun dibini kuracağım. bir iki oluyor. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir tane işledim. Ortaya şimdi bunu bağlayayım. Gri ipimi önüne attım. Döndürdüm. Yine öne attım. Arkaya attım ipimi. Şimdi bunları düz işleyeceğim. Burası böyle, arkasını da düz işleyeyim. Geleyim buraya, ikinci sıraya. O zaman söylerim. Şimdi ikinci sıraya geldi. bir iki. Şimdi bıraktım. Bu kara ipimi aldım, döndürdüm. Gri ipi bir iki üç. Diğer şişime geçtim. bir iki üçüncü sıraya geçti. Bir taraf bu tarafta fazla oluyor, bir taraf bu tarafta. Bu oldu. Önce bir, sonra üç, şimdi beş oluyor. Bir tane fazla edeyim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane işleyeyim. Şimdi ipi aldım. Evet. Gri ipi alayım. Döndürdüm, önüne attım. bir iki üç Diğer şişe geçtim. üç aldım, döndürdüm. Önüne attım. dört beş.
İşledim. İpi arkaya attım. Düz devam edeyim arka tavan tarafına. Diğer önüne geldimse yine söylerim. iki, üç, dördüncü sıraya geldim. Dördüncü sırada olu yedi. Burada bir kenarda fazla oluyor. Burada bir kenarında fazla oluyor. yedi. Her bir sefer iki kere iki tane fazla oluyor. Şimdi krem ipimi aldım, döndürdüm ve önüne attım. bir, bir, iki, üç, dört, dört. Diğer şişe geçtim. beş, beş, altı, yedi. Şimdi düz işleyeyim. Tavan tarafı da işleyeyim, geleyim bir daha gösteririm. bir, iki, üç, dört, beşinci sıraya geldik. Son beşinci yapıyoruz. Bu da dokuz oluyor. Bundan kalp keseyim. bir, bir tane fazla edeyim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gripimi aldım. Önüne attım, dolandırdım. bir, dokuz tane çevre döndüreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İpimi arkaya attım ve düz işleyeyim. Tavan tarafını işleyeyim. Geldimse bir daha gösteririm. İşte kalp şekli yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıradayım. Gri ipi aldım. Önüne attım. bir, iki, üç, dört. İpi arkaya attım. Bir tane işleyeyim. Diğer şişe geçtim. İpimi önüne attım, yine döndürdüm. Bir, ipi arkaya attım, döndüreyim, önüne atayım. iki, üç, dört. İpi arkaya attım. Düz işleyeyim. Şimdi tavan tarafını da işleyeyim, geleyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı son sırasına geldim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşleyeyim şimdi. Buradan bir tane işlesin. Burada bir tane kalı, burada bir tane kalı, ortadan işlesin iki tane. Bir, iki, iki tane işledim. Dolandırdım, işledim. Şimdi üç tane düz işleyeyim. Bir, iki, üç. Diğer şişten aldım bir tane. Şimdi yine gri ipi alayım. Dolandırayım. Önüne attım. Bir, iki, İpi arkaya attım.
Son sırasını işledim. Ee, şimdi burada iki sıra son şey işleyeyim. Düz işleyeyim. Sonra burayı göstereyim. Şimdi bu bitti. İkinci sıraya geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane kaldı. Ee, modeli başlayayım. iki, üç, dört, üç. Gri ip alayım. Gri ip alayım. Buraya bağlayayım. İpimi alayım. Önüne atayım, arkaya dolandırayım. İpi attım arkaya. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi bu ipi aldım. Bunu aldım, tam ortadadır. Bir, attım arkaya ipimi. Diğer şişe geçtim. Diğer şişe geçtim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on dört. Burada kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane işledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncudan ipi, rem ipi alayım. Yine buraya bağlayayım. Dolandırdım. Arkaya attım. Şimdi düz işleyeyim. Tavan tarafını işleyeyim. Geldimse diğer tarafta ikinci sıraya geçtim. İkinci sıraya geçtim. Bir, işte iki, üç, dört. Griyi aldım, dolandırdım. Önüne attım.
Arkaya attım ipi. Bir tane işleyeyim. Bir de ipi aldım, dolandırdım. Bir tane işleyeyim. Arkaya attım. Şimdi bir arası iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir daha bu diğerinden buna bundan ipi aldım, önüne attım. Bir tane işledim, onu işledim, arkaya attım. Bir tane düz işleyeyim. Bir daha diğer şişe geçtim. Bunu dolandırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gri ipi aldım. Dolandırdım, önüne attım. Arkaya attım, bir tane düz işleyeyim. Bir daha dolandırdım. Öne attım. Düz işleyeyim, düz işleyeyim. Daha arkaya geçtim. Sonra üçüncü sıraya geçtim. bir, iki, üç. Üçüncüye geçtim. Gri ip aldım. Dolandırdım. Arkaya attım. Şimdi bir oldu. iki oldu. üç oldu. Bir de gri ipimi aldım, dolandırdım. Arkaya attım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi de beş tane işleyeyim. İpimi aldım yine. Gri ipi dolandırdım diye bir tane işledim. Arkaya attım. Şimdi üç tane düz işleyeyim. bir, iki, üç. Diğer şişe geçtim. üç, bir. Şimdi gri ipi aldım, dolandırdım.
İpimi arkaya attım. Şimdi beş tane düz işleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş aldım. Dolandırdım. üç tane boş işleyeyim. Dolandırdım. İpi önüne attım. Arkası işleyeyim şimdi. Dolandırdım. Arkaya attım. Şimdi de beş tane düz işleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Gri ipi aldım. Önüne attım. bir, iki, üç. üç tane şimdi bu arasını işleyeyim. Şimdi yine gri ipi diğer ipimi aldım. Dolandırdım. İşledim. İpi arkaya attım. Şimdi de yine beş tanedir arası. bir, iki, üç. Diğer şişe geçtim. üç, dört, dört, beş. Gri ipimi aldım, dolandırdım, öne attım. Arkaya attım. bir, iki, üç. Diğer ipimi yine gri ipimi aldım, bir dolandırdım, öne attım, bir işledim, arkaya attım. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi aldım, öne attım, arkadan dolandırdım. Düz işleyeyim, geleyim. Bir tane işledim. Gri ipi aldım. Arkaya attım. iki, üç, dört, beş, yedi. Dolandırdım. Kremi gri.
Bir diğer gri ipi aldım. Dolandırdım. Şimdi yedi tane boş işleyeyim. Zaten aynı işli. Bu şişi böyle işleyeyim. Arkaya döneyim söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sıradayım. Bunun üstünde şimdi işleyeyim. Bu bunun üstüne geliyor. Bir tane işledim. Gri ipi aldım, dolandırdım. Bir, iki attım. Bir, iki tane işledim. Gri ipi aldım, dolandırdım. Önüne attım. Bir tane daha işleyeyim. Bir tane işleyeyim. Düz. Yine gri ipi alayım. Dolandırdım. İpi arkaya attım. Şimdi iki tane işleyeyim. Şimdi gri ipi aldım, dolandırdım, önüne attım. Arkaya attım. Şimdi bir tane düz işleyeyim. Gri ipi aldım, bir tane işledim. İpi arkaya atayım. Bir, iki, bir kere dolandırdım. Bir tane işledim. Diğer şişe geçtim. Gri ipi aldım. İşledim. Dolandırdım. Bir, iki, dolandırdım. Arkaya attım. Yine bir tane düz işleyeyim. Gri ipi aldım, dolandırdım. Bir tane ipi arkaya attım. İki tane düz işleyeyim. Gri ipi aldım, dolandırdım. Bir tane işledim. Dolandırdım.
Bir tane işledim. İki tane düz işleyeyim. Gri ipi aldım. Dolandırdım. Öne attım. Ve arkaya attım. Sonra arkasını düz işleyeyim. Şimdi son sıraya geldik. Kalpin son sırasına bir, iki tane işledim. Gri ipi alayım. İki kere dolandırdım. İkiye attım. Bir, bir daha. İki. Sonra üç tane düz işleyeyim. Bir, iki, üç. Bir de gri ipi aldım. İki kere dolandırayım. Öne attım. Bir, iki, üç. Bir, bir üç tane düz işleyeyim. iki, üç. Şimdi iki tane dolandı. Krem ipi alayım. Bir, iki, üç. İki kere iki tane işledim. Arkaya attım. Şimdi üç tane düz işleyeyim. Burt burasıdır. Bir, iki, üç. iki, üç. Gri ip alayım. Dolandırayım. Önüne attım. Bir, iki, arkaya attım. Üç tane düz işleyeyim. Bir, iki, üç. Grip aldım. Dolandırdım. Bir, iki. Arkaya attım. Bir, üç tane düz işleyeyim. Bir, iki, üç. Şimdi gri ipini aldım. Dolandırdım, önüne attım. Bir, iki, arkaya attım. Düz bir tane işledim. Bunu son sırayı işledim. Sonra iki tane düz işleyeyim. Bu da zaten burada işledim. Bu böyle düz gidiyor kalp şeklinden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz.